Demirden bir kılıç yapmak için kaç insan gerekir? İnsan kanında bir miktar demir bulunuyor, değil mi? Bu bir miktar demir vücudumuza oksijen taşınmasını sağlıyor ve kaslarımızın çalışmasında kritik rol oynuyor. Bunun yerine bu demirlerle kılıç üretseydik kaç kişiye ihtiyacımız olurdu? Ve bu ne kadar mümkün? Devam etmeden önce şunu belirtelim. Bu konu bazı izleyiciler için rahatsız edici olabilir. Ancak burada yalnızca bilimsel ve teorik bir merak peşindeyiz. O yüzden soğukkanlı kalalım ve buna hazırsan devam edelim. Demir Bozuklukları Enstitüsü'ne göre insanın vücudundaki ortalama demir miktarı erkeklerde yaklaşık dört gram, kadınlarda üç buçuk gram, çocuklarda ise sadece üç gram. Elimizdeki bu verilerle verimli bir üretim hedefliyorsak erkekleri baz almamız daha mantıklı olur gibi görünüyor. Ortalama bir kılıç bir kilo ile bir buçuk kilo arasında değişiyor. Biz ise öyle küçük, göstermelik bir şey istemiyoruz. Hedefimiz tam anlamıyla havalı bir kılıç yapmak. Bunun için bir buçuk kilo yani bin beş yüz gram demire ihtiyacımız var. Yani basit matematikle bir kılıç üretmek için tam üç yüz yetmiş beş erkeğe ihtiyacımız olacak. Ama tabii burada bitirmeyelim. Biraz daha derine inelim. Türkiye'de TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılında ölüm sayısı beş yüz yirmi beş bin sekiz yüz on dört. Erkek kadın oranını yarı yarıya düşünür, günlük ortalama bin dört yüz kırk ölümden yola çıkarsak sadece ölülerden günde yaklaşık üç onda altı kılıç üretebiliyoruz. Peki ya bebekler? Yeni doğmuş bebeklerde yaklaşık yüz yetmiş bir gram demir bulunuyor. Yeni doğmuş bebeklerden üretim yapacak olursak günde yaklaşık onda üç kılıç üretebiliriz. Bu da bize fazlalık nüfusu azaltma yönünde nüfus planlamasını çılgınca yeni bir bakış açısı sunabilir. Yine de bunun pratikliğini engelleyen önemli bir sorunumuz var. Saflaştırma. Vücuttaki demir genellikle çok da istemediğimiz hemoglobine bağlı. Eğer insanları doğrudan yakarsak tüm doku ve minerallerin birbirine karıştığı ayırması kabus olan bir çöp yığını elde ederiz. Daha zarif bir çözüme ihtiyacımız var. İnsanları önce hidrolik asite attıktan sonra bu karışımı kaynatmalıyız. Böylece hemoglobin proteininin denötre olmasını sağlıyoruz. Çözeltiye biraz amonyak ekledikten sonra demir hidroksit çökeleği elde ediyoruz. Bunu ısıtıp demir külçeler yaptıktan sonra artık kılıç yapmaya geçebiliriz. Peki zaten havalı olan kılıcımızı olduğundan daha havalı yapmak istersek? O zaman çelik kılıç yapmamız gerekecek. Bu durumda bize karbon lazım. Karbonlama için kömür kullanarak kılıcı eskisinden çok daha sert ve keskin hale getirebiliriz. Tabii tüm bu süreçlerin lojistiği de başlı başına bir problem. Yeni doğan bebekleri fabrikaya ulaştırmamız için yasa dışı yeraltı bir bebek lojistik ağı kurmamız gerekiyor. Peki bu çözüm ekonomik mi? İddialı maaş teklifleriyle çalışan bulmamız mümkün olabilir. Böylece bebek kılıçlar pazardaki arzı hızlıca dolduracak. Ancak bebek kılıçlara yeterince talep zaten olmadığı için bu girişimciliğimize muhtemelen batarız. Bu şirketi kurmamızı kimse önermiyor. Biz de aslında baştan beri kurmamamız gerektiğini düşünüyorduk. Sadete gelecek olursak, evet, teorik olarak insan vücudundaki demirle bir kılıç yapabilirsiniz. Ama yapmamalısınız. Gerçekten.